Evet arkadaşlar, Paşa'nın dünyasına hoş geldiniz. Paşa bugün bilim merkezini gezecek. Haydi Paşa, başlayalım.
Biz göle gideceğiz. Hadi başlayalım bakalım. Nereye gideceğiz acaba? Buradan çıkarız.
Evet, asansör kullanacağız çünkü kardeşimiz var. Gel.
Kardeşime gece.
Evet.
Sonra gideceğiz. Hadi başlayalım anne. Anne, evde insanlar ne yapacağız?
Paşa, burada neler var?
Bir şey var.
Bak.
Ne bu ne? Ne?
Roblox bunlar.
Anne, hepsine üstüne bir şey.
Paşa neler var burada?
Ne?
Ne bu?
Topun içine koysun. Anne, topun içine nerede bunu?
Bilmiyorum.
Top nerede? Anneciğim.
Paşa logoları gördün mü? Bunları küçük logolarla yapmışlar.
Nereye gidiyoruz?
Evet, şurada oynayabiliriz, gel. Ne yapacaksın burada?
Burada bir şey yapacağım.
Paşa burası çok güzel.
Var mı burada? Aa, anne burada çok yüksek değil.
<laughs> Paşa ne yapıyorsun? Ama belki oraya girmek yasaktır. Yasak mı? Ha, değil mi? Ne yapıyorsun orada? Paşa otursana orada. Resmini çekelim. Otur orada. Bak bana. <laughs> Hadi gel.
Ama ev, ev.
Evet. Bakacak mısın evin içine?
Hadi giyeceğim.
Hadi gel.
Hadi giyeceğim.
Evet, girebilirsin.
Ölüyor.
Nereye gidiyorsun? <laughs> Kimin evi burası? Paşa kimin evi burası?
Benim.
Senin evin mi? Evin çok güzelmiş. Arkadaşlarını çağır, senin evine gelsinler.
Arkadaşlar. Siz dergini evet arkadaşlar.
<laughs> Hadi gel. Paşa ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bunları
Logoları mı birleştiriyorsun?
Fatma Zehra.
Ne var? Ayının evi mi? Ne?
Evet.
Hadi gel bakalım ayının evine. Güzel mi? Aa, çok güzelmiş Paşa. <laughs> Şarkı söylesene.
Hayır.
<laughs>
Hayır.
Gel hadi başka yerlere de bakalım.
Hadi başlayalım. Çıkalım burada.
Paşa neredesin? <laughs> Gel.
Çıkalım.
Gel buradan başlayalım bence.
Anne ben geldim.
Hmm, Paşa. Paşa. Buraya bakmak ister misin? Arkadaşlar Paşa yere düştü. O yüzden biraz zor yürüyor. Ayağı acımış biraz. Paşa neredesin?
Buradayım. Evet. Evet. Görüşürüz.
Ne yapıyorsun bunlarla? Bize gösterir misin?
Bak, gördün mü? Bunu yayını koyuyorsun. Anne.
Ne yapıyorsun Paşa? Maç mı oynuyorsun? Paşa ne yapıyorsun? Paşa en çok bunlarla oynamayı sevdi herhalde. Paşa ne yapıyorsun?
Nasıl yapıyorum?
Sevdin mi bunları?
Hı?
Bunların rengi ne?
Pembe, yeşil, mavi.
En çok hangisini sevdin?
Pembe.
Pembeyi mi?
Şimdi ne gideceğiz? Evet.
Paşa renkler içinde kayboldun.
Evet, evet.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer ki videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizi takip edip beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.